Evet arkadaşlar, yeni bir böyle bir fesleğen aldım. Çok güzel kokuyor. Ee, şu an ben İstanbul'dayım. Herkes biliyor. Dediğim gibi hep paylaşıyorum kendime. Ee, bugün bir tane fesleğen aldım. Onu paylaşmak istiyorum. Bakın böyle bir fesleğen var. Çok güzel bir fesleğen. Çok güzel kokuyor. Fesleğen almanızı çok tavsiye ediyorum. Ben fesleğenime bir tane isim koydum. İsmini Koku koydum. İsm, ismini başka bir isim koymamı istiyorsanız yorumlara yazın. Ben, ben böyle Beşiktaş'la ilgili şeyler paylaşıyorum biliyorsunuz. Onlar da kötü yorum yazmanızı çok istemiyorum. Galatasaraylılar ve Fenerbahçeliler. Ee, bugün bunu bu fesleğenim olduğunu söylemeye gelmiştim. O zaman görüşürüz. Bye.